Dinamo Plus Planning'de iş listesi nasıl oluşturulur? İş listesi, bir tesiste veya atölyede gerçekleştirilmesi gereken işlerin ayrıntılı bir şekilde listelenmesidir. Bu liste, işlere ait operasyon süreleri, teslim tarihleri, öncelik sıra numaraları, önem seviyeleri gibi birçok detaylı bilgi içermektedir. Dinamo Plus Planning'de iş listesi, ERP, MES, BPM gibi işletmeye ait mevcut yazılımlar ile bağlantı kurularak otomatik alınabileceği gibi Excel şablonu ile manuel olarak da oluşturulabilmektedir. Bu videoda manuel olarak Excel şablonu yardımı ile iş listesinin oluşturulması ve Dinamo Plus Planning'e yüklenmesi süreci tanıtılacaktır. Bunun için ana menüden İleri Planlama ve Çizelgeleme linkine tıklanır. Daha sonra APS Veri Kaynakları linkine tıklanır. Sonra İş Listesi linkine tıklanır. Şablonu indirmek için sayfanın altındaki tablonun sol üst köşesine tıklanır. Açılan menüden Excel'e aktar linki tıklanır. İş listesini oluşturmak için kullanacağınız Excel şablonu ekranda görülmektedir. Bu şablon ile teslim tarihi, işlem süresi, setup süresi gibi çizelgelenecek işlere ait birçok tanımlama yapmak mümkündür. Ekranda görülen iş listesinin oluşturulduğunu varsayalım. Şimdi bu listeyi Dinamo Plus Planning'e girmek için öncelikle yeni bir belge oluşturalım. Daha sonra sayfanın altındaki tablonun sol üst köşesine tıklanır. Açılan menüden Excel yükle linkine tıklanır. Buradan oluşturulan iş listesi seçilir. Artık iş listesi Dinamo Plus Planning'e yüklenmiştir. Son olarak kaydet butonuna tıklanır ve süreç tamamlanır.